Selamlar millet, ben Wuze. Bugün sizlerle birlikte ekiple rank giriyorum arkadaşlar. Videomuza başlamadan 250 like atmayı unutmayın arkadaşlar böyle serilerin devamı için. 250 like gelirse bu serinin ikinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Haydi geçelim videomuza.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Evet arkadaşlar, rank maçımız başladı bu arada. Bakalım, umarım güzel bir maç olur. Şöyle zırhımızı alalım ilk elden. Tamam, A main yazalım aynen. A main gidelim. Şöyle bombayı atalım. Bu arada arkadaşlar, benimle oynamak isterseniz Discord sunucumuz açıklama kısmında olacak. Gelip bizlerle oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle hemen bir bakalım A long'dan. Main'den gitmedim ama abi aldım onu. Bir kişi daha var. Arkaya bakacağım mı? Yok birisi. Tamam, kurmak uygun. Ama bu tarafa kurmak daha uygun. Mid'de birisi var gibi. Ses geliyor. Long'daymış. Mid'de de bir kişi var. Şöyle yardım aldık. Bakalım güzel bir maç oluyor. Şöyle esamızı çekelim. Bombamızla birlikte. Bakalım takım nereye gidiyor? B mi A gidiyoruz. Uzaktan bir bakacağım şu tarafa. Gözükmüyor birisi. Umarım MR falan yemeyiz çünkü eko takılacaklar gibi gözüküyor. Tamam ya, B tarafındalar. Arkalamaya çalışabilirler. Abi long'da birisi var mı diye baktım. Şöyle burada çatışma olmuş gibi. Abi adam var burada. Hadi bakalım. Tamam, bunu aldık.
Mid'de bir kişi var. Abi hadi sen de çık. Buradasın biliyorum abi senin. Çıkmıyor bilerek. Abi bu taraflarda bir yerlerde. Yani çok ses verdi. Abi. Ah be. Neyse. Problem yok. Kötü bölümde ama olsun ya. MR alalım bu el. Riske atmaya gerek yok. Yere izci attılar. Bakalım. Arkadaşın sanırım. Ah. Nasıl inmiş? Olsun. Alsın o. Ben şöyle. Abi umarım one tap atabilirim buradan. Çıkacak gibi. Flash attı. Çıkacak büyük ihtimalle. Çıktı, öldü. Uzaktan deneyen var mı? Bakıyorum. Birisi geçti. Sağ tarafta. Abi bir one tap atsam çok iyi olacak. Bomba attı. Bizim takımdan iki kişi ölmesi kötü oldu bayağı bir. Abi vuramıyorum ya. Vurdum. Bir tane vurdum abi. Aa, arabadan vuruyor. Çok kötü. Ah be. Batuhan bu arada eli aldırttırdı. Şöyle bir SA'yı alalım. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu serinin devamı için 250 like atmayı unutmazsanız sevinirim. Şöyle devam edelim. Ay gidiyorlar ama ben rushlamayacağım. Uzaktan vurmaya çalışacağım. Abi çok kötü denedim ya. Daha yeni iki ay çok timing öldük hepimiz ya. Boştan yere. Bu arada SA dışında silah alamıyorum sürekli. Neyse en azından tabanca oynamaktan iyidir. Çünkü bizim takım şu an full tabanca oynuyor neredeyse. Abi burada duracağım ya. Birisi burada. Rushlıyor gibi. B-Long'dan birisi var gibi. Abi umarım görür.
Uzaktan bakıyor. B-Long'da o. Yani büyük ihtimalle B-Long'da. Birisi de T-Base geliyor. Abi çok kötü sıkıştırdılar şu anda.
Bomb has been planted.
Abi. Abi uzaktan da vuruyorlar. Çok kötü denedim ya. Arkaydım. Biraz hassasiyetleri arttırdım. Şöyle AK'mizi alalım. Karşıdaki takım birazcık toksik konuşmaya başladı. Çok rahatsız ediyor da. Eğer böyle ilerlerse kapatacağım chat'i. Abi çok iyi tarıyorlar. Burada tıkalı kaldık artık. Abi ne yapıyorum ya?
Coalition wins.
Ne arkadaşlar? Hop geldim. Abi ses geliyor. Abi nasıl gördü o beni ya?
Bomb has been planted.
Abi bu taraflarda bir yerlerde ya. Yok burada değilmiş. Abi bomba gidiyor. Umarım yetişebilirim. Yetişemezsem çok kötü bomba gidecek. Abi bombayı çözüyor. Çözdürtmedim en azından. Neyse. Şöyle AK'mizle oynayalım.
A long rushlayacağım ya bu el. Ya A main gitmek çok mantıksız çünkü ölüyoruz boştan yere. Şöyle bir şey yapacağım. Abi flash'ı onlar da flash attı. Abi flash mı attı? Aldım. Abi no bıraktı gerçekten. Abi çok kötü öldüm ya. Neyse ki en azından ben buranın CT map olduğunu düşünüyorum. Yani en azından T'de 4 almak da güzel bir şey. Bakalım şöyle skorumuza. 4'e 6. Çok kötü değil yani. Abi şöyle kapıya geçeceğim. Ya arkamızı kapatmak için smoke aradım da yokmuş, almamışım. Abi boştan yere ben öldüm ya. Ne alsam şöyle bir TRG alalım ya. Uzun zamandır oynamıyorum. Ya B-Long bakmak mantıklı. B-Long bakacağım ya. Umarım ölmem. Vuramadım. Gösterme bilerek. Abi gerçekten ya neyse ya, problem yok. Bakalım. 6-6 yaparsak şu anlık çok iyi olacak bizim için. Şöyle takımı takip edeceğim. Nereye gidecekler bakalım. A gidiyormuşuz. Bu sefer böyle bakacağım ya. Umarım arka yemeyiz.
Abi bizimkiler gelseler çok iyi olacak ama. Bakalım. 3A 2B yazalım şöyle. Ben A gideceğim ya. A yazalım. Abi ya boştan yere öldük. İlk silah elini aldık. Bu bizim için acayip iyi oldu. Şöyle esamızı alalım tekrardan. Bu round B'ye gideceğim ben gerçekten. B gitmek daha mantıklı gibi gözüküyor. Abi B geliyorlar sanırım. Diyeceğim ama A'da bomba. Abi aşağıda gözüküyor adam. B'deler ya artık eminim. Abi böyle bakacağım. Abi gerçekten kanser olmamak elde değil ya. Adamın P90'ı var. Adam direkt çıktığı gibi kafa atıyor. Yani üstelik bir de videoda olunca daha çok kasıyor telefon. Yani çok büyük sorun yaratıyor ya. Ben de prefire atarak çıkacağım. Abi nasıl vurabiliyorsun ya? Bir dursana. Abi nereye gitsem oraya geliyorlar ya. B'ye gideceğim, B'ye gelecekler. Şaka gibi ya. Bakalım. Ben dedim abi ya B'ye gidiyorum, B'ye geliyorlar. Ya bakalım silah olarak yine P90 almayı düşünüyorum da. Aslında şu nişan büyüklüğünü biraz kısabilirim ya. Rahatsız etmeye başladı. 41 yeterli.
A'dalar adamlar. Flash attı. Yani birisi solda. Bakalım birisini düşürdük. Ses vermemem lazım gibi. Geldi birisi. Birisi de base. Vurdum. Tamam. Güzel oldu ya. Biliyordum geleceğini zaten. Artık birazcık tryhard oynayacağım. Rushlamayacağım ya. Bu roundu sizin için oynayacağım arkadaşlar. Bakalım kaç kill alabileceğim. Umarım B'yi satabilirim. Ya B geliyorlar. A'da bir kişi sesi duydum. Umarım long falan değildir. Yani duymamış da olabilirim belki. Diyeceğim ama. Abi çok kötü flash yedim. Gözükmüyor. Vurdum. Bombaydı sanırım o. Aldım onu da, bitti. Neyse ki güzel ya bu round yani. Kazanacağız umarım. Bakalım şöyle bir oyun skoruna. Güzel ya, kötü değil. Abi gerçekten karambitimi seviyorum ya. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz Wuze 4 yazan herkese kalp atacağım, bilginiz olsun. Şöyle bir pusalım.
Bomba attı. Tamam. Sağına bakıyorum. Yok kimse. B olma şansları var çünkü ses yok şu anda. Şöyle bir smoke atacağım. Deneyecekler mi diye. Yok. Ses yok. Ama bir kişi durması, yani bir kişi ben durmam lazım yani A'da. İkisi de orada gözüktüler. Yani tünelde veya long'dalar. Şöyle bir bomba atalım. Tamam abi, onu aldık. Büyük ihtimalle sağda olacak. Abi sen çöz. Bomba bu tarafta. Abi sağda mı pusuyorsun ya? Koşmam lazım. Ama abi patlayacak. Yok, tutamam yani. Kusura bakmasın kimse. Bir canla kurtuldum. Bayağı şanslıyım. Bakalım ya. Boştan yere öldük. Ya önceden çözmeye başlasaydı aslında alabilirdik. B gelebilirler ya. A'lar sanırım. Abi. Abi öl. Ölmedi. Neyse, bizim arkadaş orada. Burada duracağım ya. Abi avuk alacağım. Ondan sonrasında bir de böyle bombalarımı çekelim. B2 yazayım çünkü B2 gelsinler bir. Çünkü B gelecekler ya. Tahminimce B gelmeye çalışacaklar. O yüzden B dedim. Bu da size taktik olsun. Şöyle önlerini kapatın arkadaşlar. Daha zor girerler. Gördüğünüz gibi yani. Adam denedi, öldü.
Aşağıdan gelmeye çalışan var mı diye bakıyorum. Yok gibi. Gözükmüyor. Tünel var mı? Yok. Şeyde. Yukarı tarafta. Buraya gelir mi diye bakayım ben. Neyse ya, bizim abi nasıl olabiliyor böyle bir şey ya? Helal. Yine bombalarımızı alalım. Gayet iyi gidiyoruz şu an. Yani comeback attırmalarına izin vermeyeceğiz. A diyelim. A gelsinler bakalım. Veya B'ye de gelebilirler ya. Bakalım be. Ben B'ye gideyim de. Yok, gözükmüyorlar. A'dalar sanırım. Yok abi, A'dalar. B'deler mi ya? Çok kararsız kaldım yani. Yok, A'dalarmış dediğim gibi. Tamam. Gelmeye çalışan birisi var gibi. Bir saniye. Nerede bakalım? Abi çok kötü. Denememem lazımdı ama denedim. Rush yemeyebilirim ya. Çünkü çok tehlikeli şu an. Aşağıda da olabilir diye. Abi ya, oraya mı pusulur? Abi şaka gibi ya. Bakalım. Umarım yenilmeyiz ya. Şu an tryhard modunda oynamaya çalışacağız.
Abi vurabildiğim kadar vurdum ama B'delermiş ya. Yok abi. Yok, böyle olmayacak ya. İki taraftan da sıkıştık. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sonuçta bir bu oyun yani. Hem kazanmak da var hem de yenilmek de. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Bay bay.